Kuşadası Belediyesi kent sakinlerine hizmet üretmek amacıyla bugün de tam kadro sahada. Şu an Ege Mahallesi yedi yüz on dördüncü sokak üzerindeyiz. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kilit parke taşı döşeme çalışması gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Türkmen Mahallesi Günhanarın Bulvarı üzerinde bulunan parkta yabani ot temizliği çalışması gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Türkmen Mahallesi Gazi Beğendi Bulvarı'nda bordür tamiratı gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri bugün de altmış üç farklı noktada çalışmalarını sürdürüyor.